Merhaba arkadaşlar, Hayalim Kafe'ye hoş geldiniz. Bu güzel fincanım da bugün sevgili yengeç burçları için. Evet yengeçler, yine güzel muhteşem bir fincanla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu güzel videodan sonra abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Çok fazla bekletmeden de videoma başlamak istiyorum. Sevgili yengeç burçları. Şu fincanımızın içi. Evet. Arkadaşlar böyle e, yüreğinize e, biriktirdiğiniz sıkıntılarınız var ve bu sıkıntılar ciddi sıkıntılar. E, bayağı da büyük sıkıntılar. Hepsini akıttım Allah'ın izniyle. Hepsi çekip gitti yani. Hayatınıza hiçbir sıkıntı kalmadı. Tertemiz bir hane size görünüyor arkadaşlar. Şimdi bir tane kuşunuz var. Bu kuş size doğru gelecek. Siz bu sıkıntıyı attıktan sonra, biraz ferahladıktan sonra bu güzel bir haber size gelecek. Bu haber de uzun boylu, böyle hafif e, hafif göbekli, böyle çok değil de hafif göbekli bir erkekten size güzel bir haber gelecek arkadaşlar ve müjdeli bir haber. Siz bu haberi aldıktan sonra çok sevineceksiniz ve çok mutlu olacaksınız sevgili yengeç burçları. Böyle etrafınızı saran insanlar var. Sürekli lafınızı edenler, sürekli dedikodunuzu eden insanlar var ve siz bu insanları tanıyorsunuz. Bu insanları hayatınızdan çıkarmak yine sizin elinizde. İnşallah herkesin bir diğer yüzünü gördükten sonra hayatınızdan çıkarırsınız sevgili yengeç burçları. Değişik değişik yollarınız var. Kimisi uzun, kimisi kısa. Yalnız öyle bir yolunuz var ki gerçekten böyle var ya, A harfli, A harfli biriyle birleşen bir yolunuz var. Siz bu insanı uzun zamandır bekliyorsunuz. Size açılmasını, size teklif etmesini bekliyorsunuz ve bu haber size gelecek arkadaşlar. Bu insan bütün özgüvenini toplayarak, cesaretini toplayarak size gelecek ve öyle bir müjdeli haberle size gelecek ki gerçekten siz bile şaşıracaksınız. Baş harfi A. Bu izleyenimin cinsiyetine göre değişir. Bayansa erkekten, erkekse bayandan böyle güzel bir haber alacaksınız. Böyle var ya, kollarınızı ahtapot gibi açmışsınız. Siz sadece kendinizi değil, çevrenizdekileri bile düşünüyorsunuz. Herkese yardım etmeye çalışıyorsunuz. Bazı var ya, bazen bazı konular oluyor hayatınızda. Bunları sonuca kavuşturmak sizin için zor olsa da etrafınızdan böyle sevdiğiniz, güvendiğiniz, böyle güvenilir insanlardan destek alıyorsunuz. Aldığınız destekler size geri dönüş olarak, mutluluk olarak dönüyor arkadaşlar. Yani siz bu destekleri öyle ya da böyle alacaksınız sevgili yengeç burçları. Kısa kısa yollarınız var, uzun yollarınız var. Yalnız e, uzun yollara gitmek için verimli bir dönem değil. Bu yolları biraz ertelemeniz gerekebilir. Yalnız bu kısa yollara gideceksiniz. Yani gidip geleceksiniz. Günübirlik gideceğiniz e, yollar arkadaşlar. Sevgili yengeç burçları. Okuyan arkadaşlarıma sesleniyorum. E, Geçen aylardan bahsediyorum. Son iki üç ay öncesinden bahsediyorum arkadaşlar. Ee, bayağı bir yorulmuşsunuz. Bayağı bir bunalıma girmişsiniz. Yalnız e, bu ay sizin için muhteşem bir ay olacak e, ve istediğiniz mevkiye geleceksiniz. Bakın e, iki tane devlet dairesi görünüyor. Okuyan arkadaşlar, siz bu iki daireye de gideceksiniz. Elinizde birer belgeyle çıkacaksınız ve çok da sevineceksiniz. Artık e, kazandınız mı, kazanacak mısınız bilmiyorum ama size küçük bir zarf gelecek. Bu zarfla gideceksiniz. Bu bir, bir yere gideceksiniz. O gittiğiniz yerde sizi başka bir yere yönlendirecek. İkisi de temiz bayraklı bir yer arkadaşlar. İnşallah her şey gönlünüzce olur diye düşünüyorum sevgili yengeç burçları. Bir uçak seyahatiniz var. Siz bu uçak seyahatiyle bir yere gideceksiniz. Ee, çok değil yani, böyle iki kişi bilemedin üç kişilik bir uçak seyahatiniz var arkadaşlar. Bu e, çok uzun bir yer değil arkadaşlar. Yakın mesafeli. Siz uçakla gitmeyi tercih edeceksiniz. Buraya gideceksiniz. Ee, ve burada bir mal almayı düşünüyorsunuz arkadaşlar. Sanki böyle var ya, bir şehri beyninizde planlamışsınız. Buraya gidip de böyle güzel bir ev mi, güzel bir tarla mı, güzel bir iş yeri mi bilmiyorum ama böyle iki kişilik, üç kişilik bir yere gideceksiniz. Siz bu niyetinizi gerçekleştireceksiniz ve güzel de bir koçunuz çıkmış arkadaşlar. Bu niyetten sonra güzel bir koçunuz çıkmış. Bu koçu da keseceksiniz sevgili yengeç burçları. Arkadaşlar bazılarınız diyor ki neden videoları uzun tutmuyorsunuz? Ben videolarımı uzun tuttukça maalesef izlenmeler e, düşüyor ve izlemiyorlar. E, ben de kendi kendime bir karar aldım. Artık e, videolarımı daha kısa tutmaya çalışacağım. Bu da tabağınızın içi. Sevgili yengeç burçları. Bakın bir kalp ve bu kalbin yarısı gitmiş, yarısı kalmış. Anlatabiliyor muyum? Yani siz gönlünüzdeki insanla, insanla bir küskünlük yaşamışsınız, bir ayrılık yaşamışsınız ama o insan üç vade sonra tekrardan size gelecek, tekrardan size açılacak ama siz şans verir misiniz, vermezsiniz bilmiyorum. Bu da size kalmış bir şey. Her şeyi değerlendirip toparlamak yine sizin elinizde. Güzel bir ağacınız var. Ağacınız yeşermiş arkadaşlar. Böyle var ya, lale gibi, lale gibi e, çiçekler var. Böyle bir beyefendinin elinde lale gibi çiçekler var. Bu insan size geliyor, bu çiçeği size veriyor ve siz çok mutlu oluyorsunuz. Y harfi, V harfi, E, İ harfi, bu harflerle bir bağlantınız olabilir, bir görüşmeniz olabilir. E, bu görüşmelerden sonra e, elinizden bir miktar para da çıkabilir, elinize bir miktar para da girebilir. Belki siz e, borç istediniz veyahut da birine borçlandınız, borcunuzu ödeyeceksiniz veyahut da e, o kişi size borcunu ödeyecek, bilmiyorum ama elinize bir miktar paralar geçecek. Minik minik sıkıntılarınız var. Bunlar çok büyük sıkıntılar değil.
Maalesef hane içinde böyle ufak tefek sorunları büyütür hale gelmişsiniz. Bu tür sorunları büyütmeyin. Büyüttüğünüz sürece e, çıkış yolu bulamazsınız ve bulamadığınız takdirde de kendinizi çok kötü hissedebilirsiniz. Yani bu ufak tefek sorunları büyütmemeye bakın. Arkadaş çevrenizden iki kız arkadaşınızın tartıştığını görüyorum. E, sizin de müdahale ettiğinizi görüyorum. E, yalnız arada kalan siz olacaksınız. Ben sizin yerinizde olsam bu tür tartışmalara e, girmem arkadaşlar. E, çünkü niye diyeceksiniz? Siz bu tartışmalara dahil olduğunuz sürece suçlu olan siz olacaksınız. Güzel bir kuşunuz burada da çıkmış. Yalnız bu kuş farklı bir kuş. Yani beklediğiniz bir haber elinize ulaşmış arkadaşlar. Siz bu haberi çoktan beri bekliyormuşsunuz. Bu haber size gelmiş. E, geldiği gibi de sizi çok mutlu etmiş. Bu haber neyse size geliyorsa ardından da iki tane paket gelecek ve siz bu paketleri gidip alacaksınız arkadaşlar. Çok da mutlu olacaksınız. Bakın burada beş rakamı çıkmış, sekiz rakamı çıkmış, bir de üç rakamı çıkmış. Yani beş günde olabilir, sekiz günde olabilir, üç günde olabilir bilmiyorum ama e, bu üç vakit içinde, yani bu üç rakamı iyicene takip edin. Bu üç rakamdan sonra yine burada da çok güzel, muhteşem böyle uzun boylu, böyle hafif dolgun bir erkekli biriyle karşılıklı oturup bir görüşmeniz var. Bu iş değilse aşk, aşk değilse başka bir şey. Yani siz bu insanla oturup görüşeceksiniz arkadaşlar. Bu insan da size maddi manevi destek verecek. Yani kötü bir dönemden sonra iyi bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Çünkü yollarınız açık, tahtınız açık, bahtınız açık arkadaşlar. Siz bu ayda çok mutlu olacaksınız. İçinden tuttuğunuz bütün dilekleriniz gerçekleşecek arkadaşlar. Bence bu ay sizin ayınız diye düşünüyorum. Yani on iki burca göre de değerlendirmek istersem bu ay on iki burca göre çok güzel bir ay olacak arkadaşlar. Ee, şimdiden hepinize e, mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Benim daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, aşkla kalın, Allah'a emanet olun.